Anne ne yapacağız?
Oğluş bugün ne yapacağız biliyor musun? Gerçek hayatta PUBG'yi oynuyoruz. Sonra ne yapacağız biliyor musun? Zombileri etkisiz hale getireceğiz. Anladın mı annesi?
Anne onu biliyorum ama köşeye sıkıştık, ne yapacağız şimdi?
Ya dur dur dur. Şimdi burada durmamız, güvende olmamız gerekiyor. Burada duracağız. Bekle bir bekle bekle. Ben buradan delikten bakıyorum. Şu anda her yer güvenli olduktan sonra çıkacağız, tamam mı oğluş?
Tamam anne. Anne sana bir yerden bahsedeceğim.
Neyse anneciğim.
Cennet Adası diye bir yer varmış. Orada bütün paralar, yani bir tane zenginin işte adasıymış. Orada en süper lüks arabalar, ondan sonra en süper lüks yatlar falan varmış. Oraya ulaşmamız gerek. Helikopter varmış orada.
Anladım oğluş ama bizim oraya ulaşabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu zombi insanları yok etmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
O cennet adasına gidip biz de cenneti yaşamamız lazım. Ama onun için bak elindeki silahla sakın bana sıkmıyorsun, anladın mı?
Anladım.
Heh, onu kimlere sıkacaksın?
Zombile.
Heh, tamam, dersimiz bitmiştir o zaman.
Araba.
Başlayalım mı?
Yakınımızda bir tane araba tamircisi var. Oraya gitmeliyiz çok hızlıca.
Tamam oğlum, ben şimdi kapıyı açıp çıktıktan sonra sen peşime hızlıca geliyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam anne.
Haydi başlıyoruz. Görev 1, 2, 1, 2, 1, 2, başla.
Başla. Evet. Hadi çıkalım.
Saklana saklana oğlum, saklana saklana, kabak gibi çıkma ortaya ya.
Aa!
Aha bak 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 bak, gördün mü? Aha bak bak bak, düşmanlara bak, görüyor musun? Hemen de bizi saldırıya geçtiler. Evet, çık onlara anneciğim, beni korumaya al anneciğim. Bak bak, yukarıdan gelen var bir tane daha adam. Heh, onu da etkisiz hale getirdim ben. Süper. Aha, vay dostum, vay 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 vay. Evet güzel.
Acaba Ayten ablalar ne yapıyordur? Onlar varmış mıdır oraya?
Onu şu anda dur dur, Ayten'i mayteni karıştırma. Şu anda bizim bak bak arkan çok çok tehlikeli. <laughs> Oğluş ama sen ne yapıyorsun? Bak ben hem senin arkanı temizlemeye çalışıyorum hem kendi önümü temizlemeye çalışıyorum.
Ay.
Arkana da bak, arkana da. Sıkıyorsun arkana, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi hadi.
Bu var ya PUBG zombi moduna benzemiş.
Oğluş bak, zombi deme, zombiler çok tehlikeli. Ben zombilerden acayip derecede korkuyorum, biliyorsun değil mi?
Tamam koşalım mı?
Heh, koşalım koşalım. Şimdi şu arabayı kaçıracağım ama nasıl kaçıracağım bilmiyorum.
Şu arabayı denesene.
Oğlum çabuk koş çabuk koş. Zombi geliyor. Heh, süper güzel güzel.
Ah.
Hızlıca kaçalım.
Araba tekliyor ama.
Oğluş gittiği yere kadar gidecek bu şimdi. Gittiği yere kadar gidecek, sonra biz ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Heh, ilk güvenli yerde ineceğiz. Ondan sonra zombileri atlatıp cennet adasına varacağız.
Yakında bir tane tamirci var, oraya gidelim değil mi? Orada yeni araba vardır orada hiç. Yani vardır.
Evet oğlum, orada yeni araba mutlaka vardır. En azından bundan yenidir yani. İlk önce onu alalım. Ondan sonra da şu gördüğün şunlar var ya, hepsi zombi oğluş. Bunları sakın insan sanma ha. Bunlara acıma.
Sakın acıma. Bunlar çok tehlikeli.
Tamam. Acımam anneye.
Heh.
Bam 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 vurayım.
Burada bir tek anneni tanıyacaksın. Başka hiç kimseyi tanımayacaksın, tamam mı?
Anne bak kaç.
Hadi hadi, araba yanıyor, araba yanıyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Atla şuradan.
Tamam.
Buraların üstüne atlamamız lazım.
Ay o ne?
Aha bak zombi geldi işte ya. Of. Bak bak bu arabaların içinden de çıkabilir. Çabuk ol, çabuk ol. Salını salını gelme. Çok geridesin.
Bir tane dur.
Zombi var arka. Heh.
Geldim anne.
Aferin ya. Ben seni niye buraya getirdim? Keşke tek gelseymişim. O seni korumaktan işimi yapamıyorum ama.
Tamam tamam. Ha, bindim artık.
Oğluş buradan eğer ki cennet adasına hızlı bir şekilde varırsak orada öyle bir güzel, öyle bir güzel yemekler var ki sana hepsini yedireceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Ama şunlardan ilk önce kurtulmamız lazım. Bak oğluş görüyor musun? Eğer ki bunlar bizi öldürmeye kalkarlarsa, bize dokunurlarsa biz de zombi oluruz.
Tamam anne.
Anladın mı? Bak bunların elinde silahlar da olabilir. Çok dikkatli ol. Ben sürüyorum, sen sıkıyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Heh, ben üstlerine vuracağım. Sen de sağında solunda gördüğün hep bütün zombileri etkisiz hale getir bakalım.
Tamam anne.
Dur bir tane de TNT mi açsam, ne yapsam şunlara?
Ay. Anne önüne baksana.
Oğluş bakıyorum da neye bakacağımı şaşırdım. Bir sağdan atıyorlar, bir soldan atıyorlar. Aha şuna bak ya, bütün zombiler yola sarmış kendini ya. Yok böyle bir şey ya.
Niye bu kadar fazla zombi var?
Ana. Neden var biliyor musun? Bunları asfalt doğuruyor bence artık yani. Başka bir açıklaması yok. Önünü at oğluş, at bir tane TNT at şunları.
Bomba atayım mı? Dur dur şu arkaya doğru bomba atarım.
Tamam at hadi, çabuk çabuk ol.
Biraz git geri.
Gittim hadi. At hadi. Bekliyorum seni.
Attım.
Ana nasıl bir şeyler görüyorsun değil mi oğluş? Hadi hadi hızlı hızlı gidelim artık, uzaklaşalım buradan. Süper. İşte bak kaçıyorlar, gördün mü? Dur şuna da bir tane atalım ama bize gelmesin. Bak nasıl patlıyor, bak gördün mü? Ama bunlar ölmüyor oğluş, ölmüyor.
Gördüm.
Geri canlanıyorlar. Bunlar kanından yeniden.
Ay.
Ay işte bize de attılar, gördün mü işte?
Kaç anne kaç.
Oğluş nasıl kaçacağım?
Heh.
Oh, oh. Çok kötü oldu bacağım.
Neyse gel denize kaçmamız lazım, denize.
Bacağıma geldi. Tüh, ben sana dedim oyalanmayalım diye oğluş ya. Ya var ya, senin aklına uydum. Arabadan da oldum. Gördün mü?
Neyse şurada bir tane tekne var, onu almaya gidelim he.
Tamam hadi gidelim, tekneyle kaçmaya çalışalım. Çok zor ama.
Beni bekle anne.
Oğluş çok geridesin Allah'ım. Niye bu kadar geride kalıyorsun bebeğim ya?
Devam ediyoruz. Bacaklarım kısa benim.
Bak sen bir örümcek bebeksin, unutma. Ağlarını açıp geleceksin yanıma. Öğrettim ya sana nasıl olduğunu. Bak bak nasıl kaçıyorlar, gördün mü?
Gördüm.
Heh, güzel. Oğluş ağlarını aç benim gibi.
Tamam.
Ağlarını aç ve gel yanıma.
Arkadaşlar ben en son Hulk olmuştum. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorlar.
Ona o videoya gidip izleyebilirsiniz. O zamandan beri güçlerim hala yerinde ama kendi küçük halime geldim. Ama bütün güçlerim yerinde duruyor. İstersem bir tane vurursam uzaya kadar uçurabilirim şu gemiyi.
Evet oğlum, dur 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 dur. Atla atla, süper. Aferin sana. Aferin. Evet güzel. Güzel gidiyoruz. Şu anda bütün süper kahramanlarımız cennet adasına gitmiş. Haber geldi bana oğlum. Bizim de oraya bir an önce varmamız gerekiyor. Yoksa onlar bizi almak için yola çıkacaklarmış. Bu sefer onlar da zombilerle savaşacak.
Anne bir dakika, şunlar bize saldıracak gibi. Biz de onlara saldıralım mı?
Tabii ki. Oğluş çabuk olalım, çabuk olalım. Geriye dönmeyelim bence. Oğluş kaçmaya çalışalım.
Dur dur, bunlar bize saldıracaklar.
At onlara. Heh, süper.
Ha tamam. Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim bakalım.
Yani çok uzun yolumuz var ya.
Evet yolumuz uzun ama daha dur bak bu dağlardan falan da zombiler saldırısı olabilir.
Sence?
Çok dikkat etmemiz lazım.
Tamam. Sence kimler varmıştır adaya?
Bence kimler varmıştır? Bence Batman varmıştır mesela. Ondan sonra Superman zaten uçarak süper güçlerini kullanarak gitmiştir.
Süpermen zaten uçarak varmıştır.
Ondan sonra Joker çok rahat gitmiştir. Elena gitmiştir. Örümcek Adam gitmiş midir? Gittiyse onu var ya döveyim ha. Bizi burada böyle zombilerin içerisine bırakıp da cennet adasına gittiyse.
En son Örümcek abim nelerdi?
Heh, işte bizi bırakıp gittilerse o zaman onlara var ya öyle bir ceza keseceğim ki. Göreceksin sen de.
Anladım.
Bak şimdi adaya yaklaşıyoruz oğluş. Bu ada da çok tehlikeli. Tamam mı?
Hayır ama benim bildiğim kadarıyla tehlikeli değil.
Ya oğluş bak tehlikeli değil demeyeceksin. Tehlikeli diyeceksin. Neden? Çünkü nerede ne zaman ne çıkacak hiç belli olmaz oğluş.
Hani şimdi daha da dikkatli olmalıyız. Çünkü geçtiğimiz yerde bir tane köprü var. Yani köprünün iki tane köprü var pardon. İki köprünün de altından geçeceğiz. Zombiler biliyorsun ölmekten korkmadıkları için üstümüze atlayabilirler köprüden.
Ya ben sana demiştim ki tehlike her zaman vardır demiştim. Sen de bana ne ki geçti tehlike dedin. Geçmedi. Geçmedi.
Ama
Geçemez. Geçemez.
oraya ulaştığımızda buradan kaçacağız değil mi?
Tabii ki. Ama şu anda dur. Kendini güvene al. Eğ kafanı. Eğ eğ eğ. Saklan o şey torpidonun altına gir. Süper.
Heh tamam.
Heh. Bak oğluş tamam köprünün oraya yaklaştığımızda kendini saklıyorsun.
Dur dur.
Sıkalım onlara.
Şunu
Heh, güzel.
başka, bak bak orada.
Bak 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 bir ordu.
Bomba atalım mı oraya?
Bir ordu var oğluş orada.
Heh at.
Attım. Heh. Şimdi patlasınlar da görsünler. Of.
Bak bak arkamdan geliyor ya.
Anne varmadı ama ya.
Suya düşüyor ya. Sinir oluyorum. Oluş.
Anam anam onlar nasıl iniyor? Kaç kaç kaç.
Oo, Oluş çok felaket bir şekilde saldırıya uğrayacağız.
Oo şuraya bak.
Kaçmamız lazım. Onları etkisiz hale getireceğiz derken biz etkisiz hale geleceğiz.
Aynen aynen. Ne? Ay!
Oğluş çok zevkli değil mi?
Oy. Anne sevdi uçtuk oradan.
Evet uçtuk uçtuk bak böyle nefes. <gasps> Suyu çektin değil mi içine?
Ey.
Çok zevkliydi.
Çektim çektim.
Heh, aferin sana.
Onun ismi ne biliyor musun? G kuvveti.
Heh, evet evet iyi kuvveti. Şimdi köprünün oradayız. Oğluş çok büyük. Aa, aman Allah'ım çok yavaş gidiyor.
Anne. Ah, tamam.
Hadi dalga at bizi, at bizi. Oh, çok zordu ama atlattık.
Anne dur bak şimdi buralara. Şimdi şu çadırların içinde olabilirler. Ha molotof at oralara, molotof.
Heh, atıyorum onlara. Attım.
Dur şu ara molotoflara da atalım.
Molotoflarımızı fırlattım. Bak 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 görüyor musun? Oğluş var ya hepsi zombi olmuş ya. Yok böyle bir şey.
Ha yaktık anne. Oh.
Yaktım oğluş yaktım. Yanınca onlar daha bir şey olmuyor.
Anne şuradan atlayabilirler. Hızlı kaç hızlı.
Hızlıca gidiyoruz.
Tamam. Oh.
Sen böyle yerlerde nereye saklanıyorsun? Torpidonun altına değil mi?
Ay.
Oğluş bak can yeleğini giymiştin değil mi?
Giydim giydim.
Süpersin. Şimdi bak bu kayaların arasından da çıkabiliriz.
Oy. Ah.
Aa, çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Tekne sağlammış.
Ya. Tekne sağlam evet ama biz inşallah sağlam bir şekilde o adaya gideceğiz.
Gideyiz bence.
İnşallah.
Heh, sonuna gelmeye başladık değil mi?
Evet evet az kaldı oğlum az kaldı.
Son köprüyü de atlatırsak tamamdır.
Evet son köprümüz kaldı. Arkadaşlar Allah rızası için abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü çok zor bir görevle mücadele ediyoruz.
Çok heyecanlı bir şeydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün zombilerin arasından kurtulmayı başardık sizin sayenizde.
Arkadaşlar bir şey var.
Ne var?
Böyle mesela şimdi Örümcek Annemle biz varız ya.
Evet.
Mesela Batman ve Superman'in de macerasını izlemek istiyorsanız o işte yapmayı unutmayın. Çünkü mesela her süper kahramanımızda anne cennet adasına vardık.
Evet evet cennet adasına yaklaştık oğluş. Az kaldı daha varmadık. Çok az kaldı oğlumuz.
Sözümü unuttum. Şimdi arkadaşlar her süper kahramanımızın gözlerinde kamera var.
Evet.
İşte herkesin şu anda anını kaydediyoruz. Eğer bu videoya tam 1000 like gelirse, bakın tam 1000 like, 1000 like gelirse diğer süper kahramanlarımızın da gözünden izleyebileceksiniz böyle bir macerayı.
Aa, bak çok güzel bir teklif sundun arkadaşlarına. Evet arkadaşlarımız abone olup like atmayı, ondan sonra yorum yazmayı, videomuzu nasıl bulduğunuzu söylemeyi unutmuyorsunuz. Bu arada Örümcekgiller ve Eğlenmene Bak kanalımızda mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum ben. Evet çok zevkliyim arkadaşlar. Bugünlerde şu suyun ferahlığı bütün hepinizin içine doysun arkadaşlar.
Anne buralarda çok dikkatli ol.
Heh.
Çünkü Şehrimizi güvenlik altına almak için bu okyanusun çıkışına mayın yerleştirdiler, tamam mı?
Hı hı.
O yüzden dikkatli git.
Tamam oğlum, ben dikkatli gidiyorum. Sen kendini güvene aldın. Can yeleğin sırtında. Evet arkadaşlara.
Tamam. Cennet Adası'na vardığımıza devam ediyoruz.
Evet.
Evet anne, gördün mü odayı?
Evet oğlum, gördüm gördüm sonunda. Sonunda. Evet, mutluluk adasına varmak üzereyiz. Evet, mutluluğun kendisine gidiyoruz.
Helikopter var orada.
Aa, helikopterimiz de varmış orada.
Paraları gördün mü?
Aa, en sevdiğimiz kişiler orada. Süper be, süper. Biz çok işiyiz öyle, seninle çok işiyiz. Evet, helikopterle artık bu adadan kaçabiliriz. Oley oley, şükürler olsun. Zombilerden yırttık. Kaçtık onlardan. Onların yarısını etkisiz hale getirdik. Evet, sizden de alkış bekliyoruz arkadaşlar.
Anne.
Hadi alkışlarınızı hadi yorumlara koyun. Koyun bakalım, koyun.
Anne bunlar ne böyle?
Bu iş inceleyeceğiz, inceleyeceğiz. Onları merak etme sen. Burası cennet adası dedik ya sana. Burada her şey çok güzel. Arabaları bile görmüyor musun? Bu arabalar buraya nasıl geldi sanıyorsun?
Oo. Şuna bak.
Ya.
Harbiden cennet adasıymış.
Ya evet. Hangisini sen alayım?
Bunları nasıl götüreceğiz ki biz?
Sen hiç merak etme. Ben ağlarımın arasından onları götürürüm oğlum.
Şu turuncu olan turuncu. Heh bak o.
Tamam. Bunu senin için götüreceğim oğlum, tamam mı? Evet. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı, bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Oo.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.